Bilimsel çevreler madde, enerji, zaman ve uzayın ortaya çıkışını bundan on üç buçuk milyar yıl önce gerçekleşen büyük patlamaya, Big Bang'e atfeder. Evrenimizin bu temel özelliklerinin hikayesine fizik diyoruz. Bunların ortaya çıkışından yaklaşık üç yüz bin yıl sonra madde ve enerji atomu, atom da zamanla birleşerek molekülleri oluşturdu. Atomların, moleküllerin ve aralarındaki etkileşimin hikayesine kimya diyoruz. Yaklaşık üç nokta sekiz milyar yıl önce dünya gezegenindeki bazı moleküller organizma denen karmaşık yapılar oluşturdu. Bunların hikayesine biyoloji diyoruz. yetmiş bin yıl kadar önce Homo sapiens'e ait organizmalar kültür adı verilen daha karmaşık yapılar oluşturdu. Bunu takip eden insan kültürlerinin gelişimine de tarih diyoruz. Tarihin akışını üç önemli devrim şekillendirdi. yetmiş bin yıl önce başlayan bilişsel devrim, on iki bin yıl önce bunu hızlandıran tarım devrimi ve beş bin yıl önce başlayıp tarihi sonlandırarak bambaşka bir şeyi başlatabilecek bilimsel devrim. Bu kitap konu edilen üç devrimin insanları ve diğer organizmaları nasıl etkilediğini anlatıyor. Modern insanlara benzeyen canlılar ilk olarak iki buçuk milyon yıl kadar önce Doğu Afrika'da ortaya çıktı. Ama sayısız nesiller boyunca gezegeni paylaştıkları çok sayıdaki organizmadan temel yaşamsal huylar bakımından fazlaca ayrışmadı. Biyologlar organizmaları türler halinde sınıflandırır. Birbirleriyle çiftleşip üretken yavrular yapabilenlerin aynı türe ait oldukları kabul edilir. Örneğin atla eşek teşvik edilirse çiftleşebilir ama D N A'larını birbirine geçiremezler. Katır adı verilen yavrular ise kısır olur. Bu yüzden atla eşek benzer görülse de ayrı türler olarak kabul edilir. Oysa birbirlerine hiç mi hiç benzemeyen köpekler çiftleşebilir. Ortak D N A havuzunu paylaştıklarından yavru sahibi olabilir. O yavrular da yeni yavrular yapabilir. Ortak bir atadan evrimleşen türler cins adı verilen bir başlıkta toplanırlar. Örneğin aslanlar, kaplanlar, leoparlar ve jaguarlar Panthera cinsinin altındaki farklı türlerdir. Bizler Homo sapiens, insan cinsinin zeki türü. Son on bin yılda dünyadaki tek insan türü Homo sapiens olduğundan başka bir insan türü olmadığını sanıyorduk. Ama bunun doğru olmadığı anlaşıldı. İlk insanların bazıları yaklaşık iki milyon yıl önce Doğu Afrika'yı terk ederek Kuzey Afrika, Avrupa ve Asya'nın çeşitli yerlerine göç ettiler. Yaşadıkları değişik ortamların şartlarına uyarak farklı biçimde evrildiler. Böylece değişik türler ortaya çıktı.
Bilim insanları bunların her birine ayrı birer şatafatlı Latince isim koydu. Birkaç örnek vermek gerekirse Avrupa ve Batı Asya'dakiler Homo homo neanderthalensis yani Neandertal Vadisi insanı, Asya'nın daha doğu bölgesindekiler Homo erectus dik adam, Endonezya'nın Java adasındakiler Homo soloensis oldu. Bütün bunların ve diğerlerinin düz bir soy çizgisi izleyerek neticede bize yani Homo sapiens'e evrildiğini düşünmek yaygın bir hatadır. Gerçekte iki milyon yıl önceden on bin yıl öncesine kadar dünya aynı zamanda pek çok insan türüne ev sahipliği yapmıştır. Aralarında birçok farklılık olmasına rağmen onları diğer hayvanlardan ayrıştıran unsur olağanüstü büyük bir beyinleri olmasıydı. Büyük beyin büyük enerji harcar. Bu sayede Homo sapiens canlılar aleminin en büyük düşünce makinesi oldu ama bunun bir bedeli vardı. Kasları köreldi. Şimdilerde bu büyük beyinler çok işe yarıyor. Akla hayale gelmedik icatlar yapabiliyoruz. Ama iki milyon yıldan uzun bir süre boyunca çakmak taşından birkaç bıçak ve sivri sopadan başka bir şey icat edemedik. Neden? Doğrusu bunu bilmiyoruz. Ama iki ayağı üzerinde dik yürüyebilme özelliğinin insana çok katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Hareket etme işini bacaklar yaparken eller aynı anda başka işler yaptı. Örneğin taş attı, işaret verdi. Hareketsiz haldeyken eller alet yapımı ve kullanımı gibi nice ince işler yapmaya devam etti. Bunun ilk kanıtları iki buçuk milyon yıl öncesine kadar gider. Alet üretimi ve kullanımı arkeologların eski insanların varlığını tanımlamalarındaki temel ölçüdür. Dik durabilmenin bazı dezavantajları vardı ve bunun hala sırt ağrıları ve boyun tutulmaları yaşayarak ödüyoruz. Kadınların kalçaları ve dolayısıyla doğum kanalları daraldı. Bu nedenle daha zor doğum yapar oldular. Doğumda ölüm sorun haline geldi. Erken doğum yapan kadınların hayatta kalma şansı daha fazlaydı. Çünkü bebeğin kafası o kadar büyümüş olmuyordu. Zamanla insanlar diğer hayvanlara kıyasla daha erken doğum yapar hale geldiler. Hayati sistemleri gelişmemişken doğan insanlar bunun bedelini diğer hayvanlara göre çok daha uzun süre boyunca büyüklüklerine bağımlı biçimde yaşamak zorunda kalarak ödediler. Bunun sosyal sonuçları oldu. Dişi insanların eteklerinde yardıma muhtaç çocukla kendilerine ve yavrularına gıda bulması çok zordu. Çocuk büyütmek ailenin diğer üyelerinden, komşularından yardım alınmasını gerektiren bir evrimdi, eylemdi. Evrim böylece güçlü sosyal bağlar kurabilenleri destekledi.
Pek çok memeli anne karnından fırından alınan toprak kap gibi çıkar. Yeniden şekillendirmeye çalışılması onlara zarar verir. Halbuki insanlar ana karnından bir ocaktan alınan ergimiş cam gibi çıkarlar ve şaşırtıcı biçimde yeniden şekillendirilebilirler. Bu yüzden çocuklarımızı Müslüman veya Budist, kapitalist veya sosyalist, savaşçı veya barışçı olarak eğitebiliyoruz. İlk taş aletlerinin en önemli kullanım alanlarından biri kemikleri kırmaktı. İnsanlar böylece ilik yiyebildiler. Bazı araştırmacılar bunun insanlığın ilk orijinal buluşu olduğunu söylerler. Peki ilik neden önemli? Çünkü insanlar avlanıp öldürülmüş hayvanların yanına ancak diğer vahşi hayvanlar işlerini tamamladıktan sonra yaklaşabiliyordu. O zamana kadar da ortalıkta kemikten başka bir şey kalmamış oluyordu. Bu yüzden kemiği kırıp içinden iliği çıkarmak beslenebilmek açısından elzemdi. Bu durum tarihimizi, psikolojimizi anlamak bakımından çok önemlidir. Milyarlarca yıl boyunca insanlar kendilerinden küçük hayvanları avlayıp beslendiler. Kendilerinden büyük hayvanlara da besin oldular. Ancak dört yüz bin yıl önce büyük hayvanları avlamayı öğrendiler ve yine ancak yüz bin yıl önce Homo sapiens'in ortaya çıkışıyla besin zincirinde yukarı doğru bir hamle yapmayı başardılar. Daha yakın zamana kadar savandaki orta halli yaratıklar olduğumuz için hala korku ve endişelerle doluyuz. Bu da bizi fazlasıyla zalim ve tehlikeli kılıyor. Ölümcül savaşlar çıkarabiliyor, çevre felaketlerine neden olabiliyoruz. Bazı insan türleri sekiz yüz bin yıl önceden beri zaman zaman ateşi kullanıyordu. Ateşin yaygın kullanımıyla pişirme eylemi öğrenildi. Bu sayede parazit ve mikroplardan, dolayısıyla hastalıklardan nispeten kurtulundu. Sindirim kolaylaştı. Şempanzeler günde beş saat çiğ besinleri çiğnemeye harcarken pişirme sayesinde insanlar bu işi bir saatte halleder oldular. O kadar uzun bağırsaklara ve büyük dişlere gerek kalmadı. Çok enerji tüketen bağırsaklar kısalınca kazanılan enerji beyinleri büyütmeye yaradı. Bilim insanları yetmiş bin yıl önce Doğu Afrika kökenli Sapiens'in Arap Yarımadası'na, oradan da tüm Avrasya'ya dağıldığına ama oraların daha önceden başka insanlar tarafından mesken tutulmuş olduğuna inanıyorlar. Peki Sapiens'in gelmesinden önce oralarda yaşayanlara ne oldu? Birbirleriyle çelişen iki teori var. Biri ırk karışımı. Orta Doğu ve Avrupa'ya ulaşan Sapiens, oradaki Neandertallerle Doğu Asya'ya ulaşanlar ise yerli Erectus'larla karıştılar ve karşılaştılar. Diğer teori yerine geçme teorisidir.
Buna göre Sapiens'in diğer insanlardan farklı bir anatomisi ve genetik yapısı vardı. Bu farklı yapı yüzünden diğer insan türleriyle çiftleşebilse bile üretken çocuklar yapamıyordu. Bu yüzden iki tür birbirinden tamamen ayrışmış olarak var oldu ve Neandertaller tamamen ölünceye ya da Sapiens tarafından soykırıma uğratılınca genleri de kendileriyle birlikte yok oldu. Yani Sapiens diğer türlere hiç karışmadan onların yerine geçti. Geçtiğimiz on yıllarda yerini geçme teorisi genel olarak kabul edilen ana teoriydi. Bu da tamamımızı Sapiens yapıyor. Ama uzun araştırmalar sonunda iki bin on yılında açıklanan Neandertal genom haritasından anlaşıldı ki modern Orta Doğu ve Avrupa insanının D N A'sında yüzde bir ile dört oranında Neandertal D N A'sı vardır. Büyük bir oran değil ama akrabalık belirtisi mevcut. Karışım teorisi taraftarları haklı olabilir. Araştırmalar sürüyor. Sonucun ne olacağını bilmiyoruz. Ama eğer diğer insan türleri yok olmayıp Sapiens'le birlikte hayatta kalabilmiş olsaydı nasıl kültürel, sosyal ve siyasi yapılar ortaya çıkardı diye hayal ederek ilginç senaryolar üretebiliriz. Sapiens'in suçu mudur bilinmez ama gittikleri her yerde yerli nüfus bir biçimde tükendi. Homo soloensis'in son kalıntıları günümüzden elli bin yıl önceye, Homo Denisova bundan kısa bir süre sonraya tarihleniyor. Neandertaller yaklaşık otuz bin yıl önce, Flores adasında son cüce insanlar on iki bin yıl önce yok oldular. Geriye kemiklerini, taştan aletlerini ve D N A'mızdaki bazı genleri bıraktılar. Böylece kendimiz de baş başa kaldık. Tabii bir yığın cevaplanmamış soruyla birlikte. Örneğin türdaşlarını yok oluşa iterek birbirinden çok uzak ve ekolojik olarak çok farklı yerlere bu kadar hızlı yerleşmeyi nasıl başardılar? yetmiş bin yıldan otuz bin yıl öncesine kadar geçen sürede sallar bu sayede denizleri aştılar, yağ lambaları, ok ve yaylar, iğneler, sıcak tutan giysi dikim için çok önemli bir buluştu gibi aletlerin icadı yerleşti. Sanat olarak kabul edilebilecek ilk mücevherler ve dinlerin oluşumunu gösteren ilk buluntular, ticaret ve toplumsal katmanlar da yine bu dönemde oluşmuştu. Bilişsel devrim bu dönemde ortaya çıkan yeni düşünce ve iletişim biçimleri dil anlamına gelir. Sapiens'in dili ilk sesli dil değildi. Birçok hayvanın sesli bir dili vardı. Zoologlar yeşil maymunların birbirlerinin sesle dikkat, aslan, kartal diye uyarabildiklerini kanıtladılar. Ama Sapiens'in dilini bunlarınkinden farklı kılan sınırlı sayıda sesi ve işareti kombine ederek her biri farklı anlama sahip sonsuz sayıda cümle üretebilmesine olanak tanımasıydı.
Bu sayede dedikodu yapabildiler, sosyalleştiler. Dikkat aslan ile yetinmeyip bizon sürülerinin nerede olduğunu tarif edebildiler. Kabilede kimin kimden nefret ettiğini, kimin hilebaz, kimin dürüst olduğunu birbirlerine söyleyebildiler. Dedikodu teorisi başta şaka gibi gelir ama önemlidir. Bugün bile insanlar arasındaki ilişkinin büyük bir bölümü e-postalar yoluyla olsun, T V ve gazeteler yoluyla olsun dedikodudan oluşur. Dil, Sapiens'lere sadece bilgi paylaşımı olanağını vermedi. Belki de daha önemlisi var olmayan şeyler hakkında bilgi üretme ve birbirlerine aktarma olanağı da verdi. Bildiğimiz kadarıyla sadece Sapiens dokunmadığı ya da koklamadığı varlıklar hakkında konuşabiliyor. Efsaneler, mitler ve putlar böyle ortaya çıktı. Topluluklara üye birey sayısı arttıkça yönetim sorunları ortaya çıkar. Kritik eşik yüz ellidir. Homo sapiens bu kritik eşiği açıp on binlerce üyeden oluşan şehirler kurmayı, milyonları yöneten imparatorlukları hayata geçirmeyi nasıl başardı? Bunun sırrı ortak bir mite inanmaktır. Örgütlenmeler insanların hayal güçlerinde yaşattıkları ortak mitlere dayanır. Örneğin birbirini tanımayan Katolikler ortak inançları uğruna Haçlı seferlerine çıkabildiler. Arkaik insanların davranış örüntüleri on binlerce yıl sabit kalırsa, kalırken Sapiens toplumun yapısını, ekonomik faaliyetlerini ve pek çok diğer davranış biçimini on ile yirmi yılda bir değiştirebiliyordu. bin dokuz yüzde doğan ve yüz yaşına kadar yaşamış bir Berlinli'yi düşünün. Çocukluğunu ikinci William'ın Hohenzollern İmparatorluğu'nda, yetişkinliği Weimar Cumhuriyeti'nde ve Nazi yönetiminde geçirirken öldüğünde demokratik ve birleşmiş bir Almanya'nın vatandaşıydı. Ama D N A'sı hep aynıydı. Sapiens'in başarısı buradadır. Bir Neandertal birebir mücadelede daha güçlü bir yapıya sahip olduğu için muhtemelen Sapiens'i yenerdi. Ama yüzlerce üyeyi içeren bir karşılaşmada Neandertallerin hiçbir şansı yoktu. Sapiens ticaret yapabiliyordu. Bunu yaşadıkları yerlerde var olmayan maddelerle yapılmış aletlerin bulunmasından anlıyoruz. Bunları başka yerlerde yaşayan Sapienslerden temin ediyor olmalıydılar. Sapiens'ten başka hiçbir canlı ticaret yapamaz. Ticaret de güven olmadan yapılamaz ve yabancılara güvenmek çok zordur. Günümüzdeki ticaret ağları dolar gibi, itibarlı markalar gibi unsurlara güvenimiz sayesinde mümkün olabiliyor. Kabile toplumlarında iki kişi ticaret yapmak istediğinde ortak bir puta veya bir totem hayvanına dayanılarak karşılıklı güven oluşturuyorlardı. Nihai tahlilde dolar da totem hayvanı da Sapiens kurgusunun eseridir. Yani hayali bir gerçekliktir.
Sapiens'in icat ettiği hayali gerçekliklerin muazzam çeşitliliği ve bunun sonucu olarak gelişen davranış örüntülerinin çokluğu kültür dediğimiz şeyi başlıca bileşenlerindendir. Kültürler ortaya çıktığından beri sürekli gelişip değişmişlerdir. otuz bin yıl önce ucu çakmak taşına yapılmış bir sopadan yola çıkıp nükleer başlık taşıyan kıtalar arası füzeler yapabilir hale gelmişsek ve bunu fizyolojik olarak ciddi bir değişim geçirmeden becerebildiysek, bu başarıyı bilişsel devrim sayesinde çok sayıda yabancı ile işbirliği yapabilme yeteneğimize borçlu olduğumuzu teslim etmemiz gerekir. Şimdi biraz da Sapiens'in yetmiş bin yıl önceki bilişsel devrimle on iki bin yıl önceki tarım devrimi arasındaki dönemde nasıl yaşadığını anlamaya çalışalım. Geçtiğimiz iki yüz yıl boyunca besinimizi çoğunlukla şehirlerde çalışıp yaşayarak kazandık. Ondan önceki Sapienslerin çoğu çiftçi olarak yaşıyordu. Ancak bu süre atalarımızın avcı ve toplayıcılıkla geçindiği on binlerce yılın yanında göz kırpma süresidir. Bilinçaltımızda bunun uzun sürenin izlerini hala taşırız. Örneğin neden kendimize pek az fayda sağlayan yüksek kalorili yiyeceklere saldırıp obez oluruz? Bunu anlamak için avcı toplayıcı atalarımızın yeme alışkanlıklarını analiz etmemiz gerekiyor. Onların yaşadığı savanlarda çok ender olarak ulaşabildikleri tek tatlı olgun meyvelerdi. Bulunca tıkı basa yediler ve bu alışkanlık genlerimize kazındı. D N A'mız hala savanda yaşadığımızı zannediyor. Modern evliliklerde görülen sadakatsizliklerin nedenlerini eski çok eşli yaşam tarzına bağlayan teoriler var. Buna göre kadınların o toplumlarda mümkün olduğunca değişik erkekten gelen spermi rahimlerinde birleştirmeleri sonucu ortaya en iyi avcı, en iyi dövüşçü çıkacağına inanılırdı. Erkeğin de hangi çocuğun kendisinden olduğunu bilmediği için hepsine eşit ilgi göstereceği varsayılırdı. Bu tezi savunanlara göre tek eşli çekirdek ailelerde yaşamaya zorlanmamız biyolojik yazılımımıza aykırı ve psikolojik sorunlar yaratıyor. Bu tez ve buna karşı gelen tezler zayıf kanıtlar üzerinden sürüp gitmekte. Eski avcı toplayıcılarda onların tarım ve endüstri dönemi torunları arasındaki en bariz farklardan biri kullanılan eşya çeşitliliğidir. Mukayese edildiğinde avcı toplayıcıların kullandıkları eşya sayısı taşıyabildikleri ile kısıtlıydı. Ve bu yüzden eşyalar onların yaşamlarında daha sınırlı rol oynadı. Günümüzden yüz yıl bin sonra kazı yapan arkeologlar herhangi bir kilise kalıntısından çıkardığı sayısız eşya ile inanış ve ibadetin oldukça gerçekçi bir resmini çizebilir. Ama bizler atalarımızla ilgili bu olanaktan yoksunuz. Bu yüzden avcı toplayıcılarından kalma eşyalara dayanarak çıkarımda bulunmak yanlış sonuçlara varmaya neden olur. Yine de eldeki bulgular bize yüzde yüz yakın bir ihtimalle tarım devrimi öncesinde dünyaya yayılmış beş ila sekiz milyon arasında avcı toplayıcı bulunduğunu ve bunların yüzlerce farklı dil ve kültüre ev sahipliği yapan binlerce farklı kabileye bölünmüş olduğunu söylüyor. Bilişsel devrimin temel miraslarından biri budur. Tarım ve sanayi toplumları üyelerinin büyük bir kısmı evcilleştirilmiş hayvanlardır. Sahipleriyle eşit olmasalar da yine onlar gibi bir topluluğun üyeleridirler. Bugün Yeni Zelanda toplumu dört buçuk milyon sapiens ve elli milyon koyundan oluşuyor. İlk evcilleştiren hayvan ise köpektir. Nesiller boyunca insan ve köpek birbirleriyle daha iyi iletişim kuracak şekilde evrildiler ve birbirlerinden yararlandılar. Bazı durumlarda köpeklerin de tıpkı insanlar gibi törenle gömüldükleri ortaya çıkan mezarlardan anlıyoruz. Çoğu sapiens gıda ararken bir yerden başka yere göç eder. Adeta yolda yaşardı. Hareketleri değişken mevsimlerden, hayvanların yıllık göçlerinden ve bitkilerin büyüme döngülerinden etkilenirdi. Bu gezintiler insanın dünyayı keşfetmesinin motoru oldu ama yavaş bir biçimde. Sapiens'in Doğu Afrika ile Çin arasındaki mesafeyi on bin yılda kat ettiği hesaplanıyor. İnsanlık tarihinde ilk kalıcı yerleşimler balık zengini nehir ve deniz kenarlarıydı. Endonezya'daki bazı buluntular bizi kırk beş bin yıl öncesine götürüyor. Avustralya'nın işgalinde buradan başladığını söyleyebiliriz. Avcı toplayıcılar gıda peşinde dolanırken bilgi de toplarlardı. Hayvan davranışları, doğa şartları, ham maddelerden neler yapabilecekleri konusundaki bilgileri büyük ihtimalle sıradan günümüz insanından daha fazlaydı. Çünkü hayatta kalabilmek için buna ihtiyaçları vardı. Oysa bizler, bizler diğer insanların becerilerini daha fazla kullanabiliyoruz. Avcı toplayıcılar yaşantılarının tüm zorluklarına rağmen modern insanlardan daha az çalışırlardı ve dedikodu yapmaya bolca zamanları olurdu. Fosilleşmiş iskeletlerden anladığımız kadarıyla açlık ve yetersiz beslenme sıkıntıları kendilerinden sonra gelen köylülere göre daha azdı. Ortalama yaşam süreleri otuz kırk yıldı ama bunun nedeni çocuk ölümlerinin fazla olmasıydı. Zorlu yılları aşabilenlerin seksen yıla kadar yaşayabildikleri düşünülüyor. Küçük gruplar halinde sürekli gezindiklerinden hijyenik olmayan kalıcı konutlarda yaşayan köylü toplumu mensuplarına kıyasla salgın hastalıklara yakalanma ihtimalleri daha azdı.
Paraguay'da bin dokuz yüz altmışlara kadar yaşamış olan Ake toplumu avcı toplayıcılığın karanlık yüzüne ilişkin fikir verir. Bunların antropologlarla yaptığı görüşmelerden biliyoruz ki av peşinde veya başka maksatlarla yapılan gezintiler sırasında grubun gerisinde kalan yaşlıların ve mecalsizlerin öldürülmeleri ya da saygın bir grubun mensubunun vakitsiz ölümü halinde küçük bir kızı öldürmeleri ve onları birlikte gömmeleri sıradan adetlerdendir. İhtimaldir ki onlar bu yaptıklarını mı günümüzde pek çok kişinin kürtaj ve ötenaziyi gördüğü gibi görüyordu. Unutmayın ki Akeler Paraguaylı çiftçiler tarafından kovalanıyor ve yakalandıkları yerde öldürülüyorlardı. Bu yüzden de sürekli olarak bir kaçma ve gizlenme halindeydiler. Yani Akeler ne şeytandı ne de melek. Eski avcı toplayıcı gibi sadece insanlardı. Taş devri dinlerinin neden neler olduğu konusunda mezarlık kalıntılarına, kemik heykel, heykelciklere dayanarak koca teoriler üretmek, gerçeklerden ziyade çıkarımları yapan akademisyenlerin ön yargılarını yansıtır. Bu konuda pek az şey biliyoruz ve bu da insanlık tarihiyle ilgili kavrayışımızın en büyük eksikliklerinden biridir. Keza avcı toplayıcıların barışçıl mı, savaşçı mı olduklarını kesin bir dilde söyleyebilmek zordur. Portekiz'de, Sudan'da, Tuna Vadisi'nde daha pek çok yerde on binlerce yıl önce yaşamış insanların mezarlıkları bulundu. Kiminin kemiklerinde şiddet izleri varken kiminde yoktu. Bir genelleme yapmak olanaksızdır. Bazı mezarlarda başları binlerce fil dişi boncukla ya da yüzlerce tilki dişiyle taçlandırılmış on on iki yaşlarında kız ve erkek çocuk iskeletlerine rastlandı. Bu taşların birini yapmak en az altmış tilkinin dişlerine çekilmiş olması, fil dişi boncuklarının işlenmesi ise yedi bin beş yüz saat, yani üç yıldan fazla çalışılmış olması gerektiği hesaplanıyor. Bu çocukların o yaşlarda birer savaşçı kahramanı olmaları mümkün değildi. O halde neden ödüllendirilmişlerdi? Araştırmacılar yalnızca mantıklı bir şekilde cevaplayabileceklerini umduğu sorular sorarlar. Henüz elimizde olmayan yeni araştırma araçları keşfedilmezse eski avcı toplayıcıların kutsallarını veya nasıl siyasi olaylar yaşadıklarını belki de hiç bilemeyeceğiz. Sapienslerin değişik inanç ve toplumsal yapılar oluşturduklarını, diğer insan ve hayvan türlerinin davranış biçimlerinin çok ötesinde sosyopolitik kodlar icat edebildiklerini söylemekten fazlası pek mümkün değil.
Ama yine de o tarihlerde yaşayan insanlarda kayda değer bir şey yapmadığı şeklinde bir saptama yaparak altmış yetmiş bin yıllık insan tarihini yok saymamak için herhangi bir cevabı şimdilik olmayan soruları sormaya devam etmeliyiz. Çünkü biliyoruz ki Sapiens Sibirya tundasından Orta Avustralya'nın çöllerine, Amazon yağmurları ormanlarına kadar gitti ve gezegenimizin ekolojisini baştan aşağı şekillendiren işler yaptı. Bu yüzden de canlılar aleminin en yıkıcı gücüdür. Deniz engeli yüzünden Afrika Asya kökenli Homo sapiens, Madagaskar, Avustralya gibi uzak bölgelere gidemedi. Bu nedenle oraların organizmaları milyonlarca yıl boyunca izole kalarak evrimleşti. Afrika ve Asya'da uzak akrabalarından farklı biçim ve yapılar oluşturdu. Gezegenimizin farklı pek çok ekosisteme bölünmüştü. Bilişsel devrimin hemen ardından Sapiens dış dünyaya açıldı. İlk önemli başarısı kırk beş bin yıl kadar önce Avustralya'yı yerleşime açmasıydı. Artık besin zincirinin en üstüne tırmanmış ve dünyanın en tehlikeli canlılarından biri haline gelmiştir. Sapiens'in Avustralya'ya gelmesinden birkaç bin yıl sonra buralarda yaşayan dev canlı türünün neredeyse tamamı yok oldu. Şimdilerde elli kilogramdan ağır yirmi dört Avustralya türünün yirmi üçü artık yaşamıyor. Avustralya'da devasa bir kırıma benzer yok oluşlar sonraki yıllarda insanlar ne zaman dış dünyanın başka bir bölgesine yerleşse tekrarlandı. Bazı akademisyenler bu yok oluşları ortalama her yüz bin yılda bir yaşanan buzul çağlarına vesaire iklim olaylarına bağlıyorlarsa da bu kıyımların neden hep sapienslerin oralara gelişinden sonra olduğunu açıklayamıyorlar. Tarihsel kayıtlar Homo sapiens'in bir ekolojik seri katil olduğunu gösteriyor. Sapiens'in Avustralya'da kendinden çok büyük canlıları nasıl yok edebildiğine dair rivayet muhtelif. Bu büyük hayvanlar insandan korkacak şekilde evrimleşmemişlerdi. Hazırlıksız yakalandılar, çok yavaş yürüyorlardı. Hızlı tükendiler. Sapiens ateş kullanıyordu ve diğer canlıların beslenme alanlarını yaktı. Ateşe dayanıklı okaliptüsler yaygınlaştı ve bu da bazı koalaların işine yararken bazı hayvanları perişan etti. Bu teorilerin biri mi yoksa hepsi birden mi doğru bilinmez ama bilinen şu. Eğer Homo sapiens buralara gitmeseydi bölge hala keseli aslanlara, dipteronlara ve kangurulara ev sahipliği yapıyor olacaktı. Sapiens yaklaşık on altı bin yıl önce ulaştığı Amerika'da da büyük bir çevre felaketlerine neden oldu. Oraya göçebildiler çünkü o devirlerde Sibirya ile Alaska arası yürüyerek geçebilecek kadar sığdı.
Afrika savanlarında yaşamaya uyumlu Homo sapiens soğuk iklime karşı dahiyane bir çözüm üretti: İğne. Bununla deri ve kürkten kar ayakkabıları ve termal giysiler yapmayı öğrendiler. Bilgileri arttıkça yürüdüler. Yürüdükçe bilgileri arttı. Milattan önce on bin civarında insanlar çoktan Amerika kıtasının en güney ucundaki Tierra del Fuego'a yerleşmişlerdi bile. Şimdiye kadar hiçbir canlı tamamen aynı genlerle bu kadar farklı habitatlarda bu kadar hızlı yayılmamıştı. Göç ettiği yerlerde bitki ve hayvan çeşitliliğine bu boyutlarda zarar vermemişti. O nedenle doğa severlerin anlattığı atalarımızın doğa ile uyum içinde yaşadığı masallarına inanmayın. Karada yaşayan muadillerinden farklı olarak deniz, deniz hayvanları bilişsel devrim ile tarım devriminden çok etkilenmediler. Ancak sanayi kirliliği yaratarak ve kaynakları aşırı kullanarak atalarımızın eksik bıraktığı okyanus canlılarını yok etme işini şimdilerde biz tamam.